Şu anda Galatasaray'ın önünde bir Ajax maçı var.
Hı hı.
Pazartesi de Gaziantep maçı var.
Evet.
Ben taraftar olarak konuşuyorum şu anda. Taraftar olarak konuşuyorum. Benim Ajax maçı umurumda değil. Ben Ajax maçında Ahmet Kutucu, Barış'ı dinlendiririm, Yunus'u dinlendiririm. Bir şekilde orta sahayı kalabalık tutmaya çalışırım. Çünkü pazartesi günü Galatasaray'ın oynayacağı maç, bakın Talisca transferi olmuş. Her yerden algılar var. Yani Fenerbahçe kendi takımın e, menfaatleri doğrultusunda Galatasaray'ı çok yoran bir algı mekanizması içerisinde. Ben Perşembe günü Galatasaray'ın Ajax'a diyelim ki yenildi. Yani Galatasaray tekrar bir maç oynayacak. Yani playoff turu oynayacak.
Hı hı.
Bir şans var ama Gaziantep maçının kötü bitmesi durumunda Fenerbahçe'nin moral üstünlüğü çok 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 öne geçecek. Oradan o zaman o ipi kaçırırsınız. Ha ben taraftar olarak sorarsan Ajax maçı mı, Gaziantep maçı mı, ben Gaziantep maçı diyorum. Çünkü şampiyonluğu etkiler o maç. O maçta kaybedilecek puan Galatasaray'ın şampiyonluğunu etkiler. Çünkü neden? Fenerbahçe ondan ön, önde önce oynayacak değil mi?
Hı hı.
Rizespor'la. Ben yeneceğini düşünüyorum. Çünkü öyle bir hava yakaladı artık içeride. üç puana düşecek. Galatasaray Perşembe günü Ajax maçından dönecek. Perşembe günü. Pazartesi günü çok sıkı bir takım Antep. Yani Selçuk İnan'ın takımını ben izliyorum, Selçuk Hoca'nın. İyi bir takım. Böyle kendi sahasında yenebilmen çok zor. Kendi sahasında iyi kapanan, iyi oynayan bir takım. Yani ben taraftar olarak Antep maçını daha ön, önde buluyorum. Ya Ajax maçı tabii ki kazanılması lazım.
Evet.
Ama kazanılmasa bile siz yine bir playoff turu var, oradan gidebilirsiniz. Bir de bizim Türk takımlarımız yani nereye kadar gidebilecek? Yani Avrupa'yı kovalarken bir bakarsınız ki lig elinizden gitmiş. İşte bunun dengesini Okan Hoca kuracak. Ama Okan Hoca'nın elinde bu dengeyi kuracak şu an kadro yok.